Halbuki her bir birey bütün yaşadığı zor kaderlerle bile içinde kalabilen ve ona göre hayatı ilerletebilen muazzam bir güce sahip. Çünkü o güç zaten Yaradan'ın bize verdiği güç. Her birimiz onun ruhundan geldik. Onun üflediği yerden geliyoruz. Bizim canımız oradan geliyor, ruhumuz oradan geliyor ve yaratabilme özelliğimiz var. Her birimiz bir sürü şey yaratıyoruz. Yani çocuk da yaratıyoruz, işte kuruyoruz, ailede kuruyoruz, yeni bir işte yapıyoruz. Hani kadın erkek fark etmiyor. Ama aynı zamanda bu yaratıcı, yaratabilme özelliğimizin yanında bir de çok daha güzel başka bir özelliğimiz var. Madalyonun diğer tarafı teslimiyet, kabulleniş, tamamen oraya kendini bırakma alanı. Ve aile diziminde biz şuna bakıyoruz. Benim bu iki enerjim, yani kabul etmem, teslim olmam gereken yerde miyim? Yoksa yaratım alanında mıyım ve bunlar doğru alanlarda mı? Fark etmeden içsel çocuklarımı